Bengisu, parmak delme kalemiyle başlayalım konuya.
Tamam.
Parmak delme kaleminin ucunda küçük iğneler var. Bu iğneleri her gün değiştirmek daha iyi olacaktır. Böylelikle acıtmadan parmağını rahatlıkla delebilirsin. Çıkartmak için, değiştirmen için çekip çıkarabilirsin rahatlıkla. Diğer iğne ucunu yuvarlak başlık üstü olacak şekilde yerine yerleştirip çevirerek çıkarabiliyoruz bunu. Aynı şekilde çıkarttığımız yönde takıyoruz. Deleceğimiz zaman parmağımızı bir kez çekip bıraktığımızda ve bu düğmeyle parmağımıza yaklaştırdığımızda parmağımızı delmiş oluyoruz. Delerken parmağımızı mutlaka yan taraflarını kullanmamız gerekiyor ki daha acıtmadan parmağımızı delebilmemiz için. Bunu birazdan uygulamalı olarak yapalım seninle.
Tamam.
Glikometreden biraz bahsedelim. Bunlar striplerimiz, glikometre. Stribi düz bir şekilde yerine takıyoruz. Kendiliğinden cihaz açılır.
Hı hı.
Parmak delme kalemiyle uygun bölgeden delip glikometreye kanını okutturuyoruz.
Hı hı.
Çıkan sonuç senin kan şekeri sonucun. Bunu mutlaka kan şekeri takip defterine kayıt yapıyoruz. Bu kayıt daha sonraki kan şekeri insülin dozunu ayarlamanda sana yardımcı olacak.
Hı hı.
Bunu uygulamalı olarak yapalım. Hangi parmağını kullanalım? Bunu mu?
Hı hı.
Yan tarafından ilk kanımızı mutlaka pamukla silelim. Ellerimizi yıkamış olsak bile buna alışırsak daha doğru bir ölçüm yapmış oluruz. İkinci kan damlası için hafif aşağıdan sıvazlıyoruz. İyi bir kan damlası çıktıktan sonra daha önceden stribi takmıştık glikometreye. Okutturuyoruz. Birkaç saniye sonra glikometrede ölçüm çıkacak. Bu glikometrede çıkan ölçüm senin o andaki kan şekerini yansıtıyor. Dediğim gibi bunu da kan şekeri takip defterine mutlaka kayıt ediyoruz. İnsülin dozunu da buna göre ayarlıyoruz. Daha sonra stribi direkt çıkarabiliyoruz ve cihaz kendini kapatıyor. Herhangi bir düğmesine basmana gerek yok. Bu böyle. Şimdi insülin kaleminden bahsedelim. İnsülin enjeksiyonu nasıl yapacağımızı anlatalım.
Hı hı.
İnsülin kaleminin ucunda iğne ucunu bırakmıyoruz. Her yapacağımızda sıfır iğne ucu kullanıyoruz.
Bantı açıyorum. İğne ucunu dik bir şekilde yerine bastırarak ve sonradan çevirerek yerleştiriyorum. Bu koruyucu kapağımız, bunu da gösterelim. Koruyucu kapağı birazdan kullanabiliriz. Yapacağımız insülin dozunu ayarlıyoruz. Önce bir üniteyle havasını çıkarıyoruz. Arkasından yapacağımız dozu ayarlıyoruz. Ve enjeksiyon bölgemizi tabii ki ayarlıyoruz. Nereden yapabiliriz enjeksiyonumuzu? Onlardan bahsedelim. Kollarımızı kullanabiliriz, göbeği kullanabiliriz, bacak ve kalçayı kullanabiliriz. Bölgelerimizi gösterelim. Koldan kolunu 3 eşit parçaya böldüğünde ortada kalan dış yan senin enjeksiyon yerin, şu bölge.
Tamam.
Bacak da aynı şekilde 3'e böldüğünde bacağını 1, 2, 3, yine ortada kalan bölüm ve dış yan enjeksiyon bölgemiz. Göbeğin, göbek deliğinin iki parmak ilerisi bu bölge, yağlı olan bölge enjeksiyon bölgemiz. Mutlaka enjeksiyonları yaparken yağlı olan bölgeyi tercih etmemiz gerekiyor. Emilimin daha iyi olabilmesi için. Ve kalçanın da dışta kalan üst kısmını tercih ediyoruz.
Tamam.
Enjeksiyon bölgelerimizi dönüşümlü olarak mutlaka kullanıyoruz. Kol, göbek, bacak ve kalça arasında gün içinde değişimler yapıyoruz mutlaka. Bengisu daha önceden havasını çıkartmıştık, insülin dozumuzu da ayarlamıştık. Şimdi bunu yapalım.
Hı hı.
Ben tutayım senin enjeksiyon bölgeni, sen de enjeksiyonu uygula. Olur mu?
Tamam. Hı hı.
Yapacak olduğumuz bölgeyi hafifçe bombe yaparak kaldırıyoruz. İğne ucunu ucu değecek şekilde batırıp ilerletiyoruz. Yapacak olduğumuz dozu.
Sıfırlanana kadar sıfırlandı. 10'a kadar sayıyoruz.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sonra önce elimizi bırakıyoruz. Sonra da iğne ucunu çekerek çıkarıyoruz.
Yavaşça. Evet.
Kapağını çıkartalım. Diğer kapağını kapatıp kutusuna koyuyoruz. Bu kadar enjeksiyon.